Merhaba, Dogustan Asci kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapacaktık? Patatesli salata yapacağız.
Ama neyle? En sevdiğin şey ne bu?
Ketçap!
Ketçap mı bu Can?
Ay, hardal!
Hardal Can çok seviyor.
Aklım karıştı acıktığımdan.
Acıktığından. Hadi gel hemen şeyleri sayalım, malzemeleri sayalım. Ne dersin? Burada altı kaşık şey var Can, yoğurt var. Yine altı kaşık mayonez var. altı tane orta boy patatesimiz var. altı yedi tane taze soğan. bir demet maydanoz, bir demet ee, dereotu, bir tatlı kaşığı karabiber, bir buçuk tatlı kaşığı da tuz var.
Baba, dereotunun yanında bir de bir var.
<laughs> Uzattım orada, iyi dedim değil mi?
<laughs>
Hadi gel şimdi başlayalım. Ah, kırmızı soğanı unuttuk. Kırmızı soğan da var. Bir küçük kırmızı soğan da kesmiştim. Bunu unuttum Can. İyi ki, iyi ki unutmadık.
Unutunca, unutmayı unutan. Bunu bir daha unutmayın, tamam mı?
Al sen kaşığı. Yoğurdu şimdi çırpma kabına dökelim. altı kaşık.
Çırpacak mıyız?
Evet, sen çırparsın değil mi?
Çırparım.
Tabii. Bir dakika ama o çırp, çırpma aletimiz değil. Şimdi mayonezi de dök.
Hmm, kaşıkla da çırpılır canım.
Tamam. Tamam. Bir dakika, elimiz kaza oldu. Elim kaza oldu.
<laughs> Yok.
<laughs> Hadi dök bakalım. Dök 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 dök.
Mayonezi ne kadar da çabuk döktüm.
Evet, dök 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 dök. Tamamen sıyıralım mı?
Sıyırmak zorunda değil mi?
Sıyıralım sıyıralım biraz. Şimdi Can, tuz ve karabiberi de döker misin içine?
Evet, tuz ve karabiber.
Hı hı. Sonra hardalı da dök.
Ee, ketçap nasıl, hardal nasıl, hardal nasıl dökülecek merak ediyorum.
Ketçap değil canım, hardal.
Bu bir. Karıştıracak mıyız şimdi?
Şimdi sen karıştırabilirsin.
Birazcık da şöyle sıyırayım.
Sen çok seviyorsun değil mi Can?
He? Hı hı.
Hardal seven bir çocuk. İlginç. Sirke sever, hardal sever. İlginç çocuk.
Ekşi şeyleri severim.
Evet, sever. Hadi al çırpma teli, karıştır.
Hop, can geliyor.
Can geliyor.
Ama içinde sevmediğim şeyler var. Bu yüzden ben yemem bunu.
Seversin canım sen.
Ha, bunlar ne? Bunlar ne? Sevmeyeceğim şeyler.
Ama sarmanın içinde de onlar var. Hüpletiyor.
Ha, çünkü onların karabiberde olduğu aynı. Hani sana dün karabiberi açıklamıştım ya.
Nasıl bir şey oluyor? Onları yedim.
Onlar, onun, onun başka tatları. Bakın sarmadaki e, pirinç tadı onları e, bambaşka bir seviyeye taşıyor ama alt seviyeler.
Evet.
Hoppa! Kaya yağmuru, kaya, gökten kaya yağıyor. Herkes dikkat etsin.
Hadi bakalım bunları da dök.
<laughs>
Maydanozları döktük.
Kayaların yanına yeşilliklerle yetişecek.
Süper. Şimdi dereotu dökme vakti.
Kötü kokuyor biraz sanki.
Yok yok. Bence güzel kokuyor. Maydanoz, dereotu. Şimdi taze soğan kokmaya başlayacak.
Hmm, kırmızı, kırmızı soğanlara görünüşe göre en üstte dökeceğiz.
Evet. Sen istersen bu kokudan daha az etkilen diye ben bunları karıştırabilirim senin adına. Tamam mı?
Aha, sağ ol. Ben içeriye gidip mola verecek miyim yani?
Mola verme. Mola verecek bir vaktimiz yok. Şimdi böyle bütün malzemeleri bir karıştıralım bakalım Can.
Ne kadar su karıştıracağız?
E bütün malzemeler şöyle bir karışsın diye yapıyoruz.
Yetti bence bu kadar.
Yok yok. Bak bütün malzemeler karışmadı, homojen olmadı da.
Homojen ne demek?
Her yerinde aynı malzemenin eşit bir şekilde dağılması demek. Yani bir kaşık aldığımız zaman içinde hem patates olacak, hem dereotu olacak, hem taze soğan olacak, hem kırmızı soğan olacak. Yani homojen bu demek.
Ve taze soğan.
Şu anda, evet şu anda heterojen. Yani her yerinde farklı özellik gösteriyor.
Baba sanırım sen taze soğanı görememişsin.
Taze soğanları gördüm canım.
Ama unutmuşsun söylemeye.
Şimdi gel.
Çok şey döktük, unuttun.
Şimdi gel. Hadi. Şimdi sosunu da boşaltalım.
Aa, baba çırpmak seni...
Sen şu çırpma teliyle boşaltsana şöyle bir.
Tamam. Neden kaşıkla?
Şöyle.
Etrafa yaydırma.
Kaşıkla kaşık.
Çok akıllıca.
Evet. Çok akıllıca.
Şöyle bence üstündeki tüm boşlukları kapatalım.
Tamam. Bütün yaptığımız bu güzel lezzetli sosu patateslerin üstüne döktük.
Tamam.
Tamam mı?
Şimdi bitti mi?
Hayır, bitmedi. Şimdi tekrar homojen yapma çalışma. Artık gidebilirsin. Bunu bir servis tabağına alacağız. Sonra tadım için çağırırız seni. Tamam mı babacığım?
Ha, ben tatmayacağım. Ee,
Bir tat canım, dene.
azıcık.
Tabii azıcık.
Hayır, tatmayayım baba. Ben bu kadar tüm sevmediğim çekimleri ben yapmıyorum. Biliyorsun sen yap.
Hadi bay bay.
Evet, yemeğimiz pişti ve artık tatma aşamasındayız. Bugün ben bunu sevmediğim için tatmayacağım. Bu yüzden tadım testi için babamı davet ediyorum. Ben sadece zeytinini yiyeceğim.
Ben dametli miyim?
Baba hadi gel. Hı hı.
Dametli miyim? E sen zeytini ye.
Tabii.
Hadi bakalım. Meşhur patates salatamızdan ben tadayım nasıl olmuş diye. Hmm. Çok güzel olmuş.
Zeytin de hiç fena değil.
Zeytin de hiç fena olmamış mı?
Ama patates salatası çok güzel olmuş Can. İnşallah büyüdüğünde yersin. Bu tattan mahrum büyüme, tamam mı? Her sene deneyelim. Tamam mı babacığım?
Hayır, hayır istemem.
<laughs> Hadi takipçilerine bir vedalaş. Takipçilerine.
Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hmm. Bye bye.